Başla bakalım haydi. Bravo. Geç Çınar. Haydi.
Hadi Çınar.
Yap bakayım. İyi yap. Al bunu.
Çok fazla gitti.
Evet Ali.
Ben bu topu.
Bravo Ali. Olur. Al Kerem. Evet Kerem. Bravo Kerem. Başla bakalım haydi. Bravo.
Ah be.
Tamam olur. Kerem geç. Evet Çınar haydi bakayım.
Ama hocam.
Evet Ali. Bravo Ali. Kerem hazır ol.
Evet Kerem sende.
Ah Çınar Allah. Evet ayak yere vurdu.
Vurdun aldın Çınar hadi.
Bravo Çınar.
Sayılıyor.
Sayılır, ben burada gördüm. Evet Ali. Haydi.
Evet, doksan bir olsaydı çok güzel olurdu.
Güzel yere.
Sendeyiz Kerem.
Evet Kerem.
Ah be Kerem yakındı.